Evet, şimdi ben size bir pizza yapacağım. Un VG, un québécois. Ça va et tout? Bu yapacağım pizzada mantar var. Sonra böyle peynirini atıyoruz. Örneğin bazı bizim salatalarımız var. Onları kullanıyoruz. Soslar. Montreal'de çok meşhur olan bir yemeği yapacağım arkadaşlar. Herkese yepyeni bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün çok farklı bir mekandan size merhaba diyorum. Bugün neredeyim? Bugün pizzadayım. Bugün hep birlikte pizza yapacağız. Pizza nasıl yapılıyor, nasıl pişiriliyor, pizza fırınını göreceğiz. Malzemelerini ve ekstra farklı hazırlanan yiyecekleri de çekmeye çalışacağım sizlere. Bakalım gelen siparişlere göre. Öyle, şimdi ben bunun için çok heyecanlıyım. Hadi gelin hep birlikte başlayalım. Evet, şimdi burası pizza tezgahı. Pizzanın yapıldığı yer. Burada ilk başta irmik var. Çünkü hamurları buna batırıp pizza yapıyoruz. Pizza sosu. Bu pepperoni, yani domuz etinden yapılan bir şey. Bunun tabii şeyi de var bizde. Salamı da var. Böf olanı da var. Mantar, yeşil biber. Bu tamamen domuz eti arkadaşlar. Bacon. Soğan, domates, yeşil zeytin ve siyah zeytin olmak üzere. Bunlar ana malzemeler. Diğer böyle gerekli olan etler de burada. Çünkü bunlar çok kullanılmıyor. Örneğin burada ne var? Burada kıymadan yapılan küçük köfteler var. Bu inek eti. Daha sonra burada yine smoked meat, yani isli et. Evet. Şöyle bu jambon, bu da domuz eti. Ve son olarak da sosis İtalyan. Bu da sosis, yani İtalyan sosisi, bu da domuz eti. Bunları gerektiğinde çıkarıp kullanıyoruz. Şöyle yerlerine koyalım. Burada da griller var. Böyle small, medium, large ve X large olarak gidiyor. Açılan hamurlar buralara konuluyor. Önceden hazırlık yapıldığında o şekilde oraya yerleştiriliyor. Bu da hamuru delmek için kullanılan alet.
Daha sonrasında bu arkada da fritözler var. Patateslerin yapıldığı. Bunun üstünde etler falan pişiriliyor. Bazı sandviçler yapılıyor böyle. Ekmek arası diyeyim artık. Burada sumaren deniyor ama o tarz şeyler. Poutine sosu burada kaynıyor. Sürekli burada sıcak bir şekilde hazır bekliyor. Evet, burada da kullanılan malzemeler var. Bu arkada yapılan sandviçler ve poutine için. Bu poutine için kullanılan peynir şu. Adını bilmiyorum ama Türkiye'de sanmıyorum olacağını. Domates, salata, soğan, biber. Bu da örneğin bazı bizim salatalarımız var. Onlara kullanıyoruz. Soslar. Şu da tavuk kanatları yapıyoruz. Onlarla yenilen barbekü soslar. Bu da farklı bir tezgah. Burada hazırlanıp bu paketlere konuluyor. Burada işte servis tabakları falan. Çünkü daha çok dışarıya çalışıyoruz. Evlere servis. Evet, bu da pizza fırını arkadaşlar. İki tane. Biri altta, biri üstte. Çok yoğun olduğu zaman bu kullanılıyor. Bu daha küçük bir fırın. Bakın şu şekilde böyle dönerek geliyor. Bu da büyük olan fırın. Bu şekilde üst üste duruyorlar. İkisini aynı anda da çalıştırabiliyoruz yoğun günlerde. Burası da dev buzdolabı diyebilirsiniz. Soğuk oda yani. Bütün malzemeler burada duruyor. Görüldüğü gibi. Bugün de malzeme geldiği için her taraf tıklım tıklım. Hamurlar bu şekilde bu hamur teşlerinde buraya yerleştiriliyor. Buradan tek tek alınıp kullanılıyor büyüklüğüne göre. Pizza peyniri önceden kesiliyor. Bu pepperoniler falan önceden hazırlanıyor. Böyle bu şekilde şurada mantar var. Biberler doğranıyor. Peynirler bunlar böyle ezilmiş peynir hazır. Öyle burası da işte eşyaların saklandığı soğuk oda. Şimdi ben size bir pizza yapacağım. Ne yapıyorum? Bir tane hamur çıkarıyorum. Şuradan. Large hamur çıkarıyorum.
Türkiye'deki ölçüleri bilmiyorum ama burada large 14 pustur. Böyle önce bakın hamuru aldık. Burada şeye batırıyoruz irmik. Ondan sonra hamurumuzu açacağız. Şöyle yapayım. Bu şekilde elinizle bastırıyorsunuz kenarlarına. Sonra böyle hafif hamura vurup onu büyük hale getiriyorsunuz. Ve daha sonrasında da havaya atacağız biraz. Şu şekilde. Tabii ben çok iyi atamıyorum ama yine de idare eder. Bakın kocaman oldu hamur. Sonra bununla bu kenarlarını delik açıyoruz ki çok fazla hamur şişmesin. Evet, şimdi sosumuzu koyuyoruz. Bir tane siparişimiz geldi. Siparişimize göre bir tane pizza ve içindeki malzemeler mantar. Mantarını koyuyoruz. Mantar her zaman alta konuluyor. Sosun hemen üst kısmına. Bu yapacağım pizzada mantar var. Sonra böyle peynirini atıyoruz. Böyle. Bir biber var. Biberini koyuyorum. Soğan. Hemen soğanımızı aldık. Soğanımızı attık üstüne. Böyle yayıyoruz. Ve tavuk eti. Tavuk etimiz de burada. Bakın şöyle şu şekilde, bunu göstermemiştim. Bunlar pişmiş tavuk. Tavuk göğsü yani. Onu da böyle üzerine atıyoruz. Bu pizzanın ismini ben koydum. Bu pizzanın ismi Simirna. Yani İzmir'in eski ismi. Aynen bu şekilde. Bunu hemen şimdi fırına atacağım. Evet. Şimdi bunu atıyorum. Bunu çıkışında hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Böyle bu şekilde buradan gelip buradan çıkacak.
Evet, bakın pizzamız şimdi böyle pişti. Bu kutunun içine koyuyoruz. Şöyle. Ve kutuyu kapatıyoruz. Sen de baba. Kupe?
Hı hı.
Okey. Normalde pizzaları kesmiyoruz. Müşteri isterse sadece kesiyoruz. Bu müşteri de istediği için şu an kesiliyor. Okay. Böyle pizzamız şu an servise hazır. Ne yapıyorsun şimdi?
Pizza.
Kime? Şu anda evet. Hepsi geldi dükkana. Onun için sipariş etmiş adam. Ona bir tane pizza yapılıyor. Pepperoni konuldu.
Excuse-moi, t'as dit pepperoni, hein? Pizza?
C'est quoi votre pizza? Okay. Sadece pepperoni istemiş. Ne yapıyoruz? Pepperoni'yi koyup üstüne peynir atıp fırına gönderiyoruz. Okay, şöyle. Buraya koyuyorum ve gidiyor. Yaklaşık 6 dakikada çıkıyor bu pizza. Şimdi size Montreal'de çok meşhur olan bir yemeği yapacağım arkadaşlar. Yemek diyorum çünkü buradakilerin bir akşam öğünü olabiliyor bu. Yani bunun ismi poutine arkadaşlar. Poutine, yani bildiğiniz poutine, evet. Patates üstüne konulan özel bir peyniriyle birlikte üstüne sos dökülüyor ve o şekilde peynir eriyor, böyle kaşar peyniri gibi düşünün. Eriyor ve o şekilde yiyorsunuz. Şimdi hep birlikte onu yapalım, bir görün bakalım nasıl bir şeymiş.
Evet, şimdi patateslerimiz pişti. Bu peynirimizi koyuyoruz. Şu şekilde. Ve üzerine bu sosumuzu döküyoruz. İşte bu kadar. Meşhur poutine bu arkadaşlar. Yiyenlere afiyet olsun. Evet, size az önce gösterdiğim poutine'in sosunu biz kendimiz yapıyoruz burada. Gördüğünüz gibi. Sos pudrası var ve üstüne birazcık karabiber dökülüyor. Sonra suyla birlikte pişiriliyor ve ondan sonra poutine sosu hazır hale getiriliyor. Evet, şimdi suyumuz kaynadı. O poutine sosumuzu suyun içine boşaltıyoruz böyle. Ve hiç durmadan karıştırmak gerekiyor. Yoksa hemen topak topak oluyor. Şey gibi düşünün. Türkiye'deki tarhana çorbası gibi yani mantığını. Karıştırmak zorunda kalıyorsunuz kaynayıncaya kadar ki topaklanmasın diye. Şöyle. Kaynadıktan sonra kaç dakika pişiyor? 15 dakika falan yeterli oluyor yani. Ondan sonra sos hazır. Evet, artık sosumuz pişti. Bu da pişmiş hali. Şöyle bir yap bakalım şöyle. İşte böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle oldu. Değişik bir gün oldu. Değişik bir video oldu. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Normalde tabii burada bu şekilde çalışamayız. Herkesin normalde iş tişörtü ve iş şapkası var. Ve maske takma zorunluluğu var. Tabii ki de ben bugün çekim yaptığım için bu şekilde geldim. Bu rahatlıkla geldim.
Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıya lütfen yorumlarınızı yazın. Belki bunun ikincisini de çekebilirim ileriki zamanlarda. Ya da ne tür videolar çekmemi istiyorsunuz? Daha farklı neler yapabilirim? Bunlar için de yazarsanız çok çok sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.